Furkan biraz çoğalalım. Hoş geldin. Çoğalalım, sesi açacağım. Hoş geldin tekrardan. Evet, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Bizim internetimizde bugün bir sorun oluştu gerçekten. 2 günden beri var ama şu an görüntü var mı? Ses var mı? Mia hoş geldin. Selamlar demiş. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan yayınımız bugün görüntü bozukluğu, ses bozukluğu yaptı. Kusura bakmayın. Ses yok demiş Furkan. Şu an ses yok mu Furkan? Evet, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Beğenilerimizi yapalım lütfen. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım arkadaşlar. Beğenilerimizi yapalım. Abla döndü demiş. Evet, sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Hoş geldiniz tekrardan. Yayınımız donabiliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an dondu demişler. Nail Özer merhaba demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Abla sesi düzelt demiş. Şu an arkadaşlar gerçekten yapacak hiçbir şeyim yok. İnternette sıkıntı var galiba. Ses nasıl arkadaşlar?
Naile Özler hoş geldin. Ne gibi bir işim Naile? Çalıştığımı mı soruyorsun? Çalışmıyorum, ev hanımıyım. Var abla demiş. Abla yine gitti demiş Furkan. Evet, beğenelim 3 noktadan demiş Mia. Teşekkür ediyorum. Evet, sağ üst köşe 3 noktaya uğrayalım arkadaşlar. Abla sesin çok iyi demiş Mia. Tamam Mia, teşekkür ediyorum. Evet, katılan arkadaşlarımız tekrardan hoş geldiniz. Kusura bakmayın, internetimizde bir sıkıntı var bu akşam. Evet, yenileri yapalım arkadaşlar. Evet, eşim var Naile. Evliyim. Evet, sağ üst köşe 3 noktaya da uğrayalım. 70 kişiyiz şu an. 119 olduk. Sevgi Hacızade merhaba demiş. Hoş geldin. Merhabalar. Furkan ses geldi demiş. Tamam Furkan. Evet, beğenilerimizi atıyoruz. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğruyoruz lütfen. Beğenilerimizi de yapalım. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Hoş geldiniz tekrardan. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum. Evet arkadaşlar, 151 kişiyiz şu an. Yukarıdan bakmayalım. Şöyle gelelim yorumlara. Evet, sağ üst köşeden 3 noktadan beğenilerimizi yapalım. Furkan abla siyah ekran oldu demiş Furkan.
Bakacağım şimdi.
Bak bakalım. Evet, beğenileri yapalım lütfen. Sağ üst köşe 3 noktaya uğrayalım. 126 kişiyiz. Abla gidip geliyor demiş Furkan.
Yok, iyi.
Furkan bize yalan mı söylüyorsun Furkan? Şu an görüntüler iyi görünüyor ama. Evet arkadaşlar, sağ üst köşe 3 noktaya gidelim. Yorumlarınızı bekliyorum. 126, 165 kişi olduk. Evet Naile, 2 tane oğlum var mı ya? Furkan senin telefonunda sorun var galiba. Ben de öyle değil demiş. Evet, bence de Furkan. Şimdi yine gitti demiş Furkan.
Ya ne gitmesi ya, sen ona bak.
Hayır, şu an Furkan yayınımız var. Evet arkadaşlar, 165 kişi olmuşuz. Beğenileri yapalım lütfen. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yukarıdan bakmayalım. Şöyle aşağı inelim. Naile Özer nerelisin demiş. Orduluyum Naile. Hoş geldin tekrardan. Ali İhsan Karadağ abla ne iş yapıyorsun demiş. Ev hanımıyım. YouTube kanalım var arkadaşlar. YouTube kanalına destek için buradayım.
Kendi internetini aç.
Evet, beğenileri yapalım lütfen.
Naile oğullarım 11 ve 17 yaşlarında. Sadece görüntü çok az bulanık ama yoksa sorun yok demiş Mia. Teşekkür ediyorum Mia'cığım. Evet, Gönül sayfası hoş geldin. Sefa getirdin. Beğenileri unutmuyoruz. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğruyoruz. Sevilay demiş. Hoş geldin Gönül ablam. Evet, lütfen arkadaşlar beğeniler neden bu kadar az? Soruyorum sizlere. Sağ üst köşeye 3 noktaya gidelim. 2007'li Eda. Gönül sefası burada. Nail Özer oğlun kaç yaşında? Söyledim ya Nail'e 11 ve 17 yaşlarında iki tane oğlum var. Evet arkadaşlar, lütfen beğenilerimizi yapabilir miyiz? 117 kişiyiz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Beğeni atmakta zorlanmayın. Ücretsiz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Furkan internette bir sorun olduğu için olabilir. Eda Allah bağışlasın abla demiş. Teşekkür ediyorum. Mia Furkan demiş. Mahir Yusufov selam tanıdın mı demiş. Hoş geldin Mahir. Evet, beğenilerimizi de yapalım mı? Yeni gelenler şöyle sağ üst köşe 3 noktaya da uğrayalım lütfen. Furkan efendim demiş. Eda teşekkür ediyorum. Mia Furkan senin internetinde sorun var galiba demiş. Nail Özer eşimi neden merak ettin? Şu an yanımda oturuyor. Emin Savaş hoş geldin. Hello demiş. Hello. Evet, lütfen beğenilerimizi de yapalım. Sağ üst köşe 3 noktaya uğrayalım arkadaşlar. 127 kişiyiz. Beğenimiz 3 tane. Lütfen beğenileri de yapalım. Mahir hoş geldin tekrardan. Gönül Sefan burada. Evet, beğenilerimizi koyalım. Evet, yorumlarınızı da bekliyorum. 127 kişiden hiç kimseden ses yok. Mustafa Karataş selam demiş. Aleykümselam, hoş geldiniz. Mia Naile komik sorular <laughs> soruyor demiş. Evet, meraklı arkadaşımız biraz. Naile çok soru sorduysam özür dilerim demiş. Hiç önemli değil Naile. Tabii ki soracaksın. Eda PUBG oynuyor musun? Hayır Eda, oyun bilmiyorum. Beşiktaş abla merhaba, ben hastaydım. Telde bozukluğu yeni yaptırdım demiş. Hoş geldin Beşiktaş. Evet, Süleyman Avcı'yı da lütfen ekran kaydı alıp şikayette bulunun arkadaşlar. Ben de bulunuyorum şu an. Süleyman Avcı'ya evet şikayette bulunun. Salim Taşpınar abla adın ne demiş. Adım Sevilay. Abla evli misin demiş Mahir. Evet evliyim. Abla Melek der misin demiş. Hoş geldin. Ben az duram demiş. Gönül sefası. Tabii ki durabilirsin ablam. Hoş geldin. Sefa getirdin. Mustafa Karataş teşekkür ediyoruz. Can oyun oynayalım mı demiş. Ne oynayalım Can? Canım itim merhaba demiş. Hoş geldiniz.
Yufkacı Muammer abla kanalları biraz dolaştım. Senin reytingin çok yüksek. Diğer kanallar 3-5 kişi demiş. Hoş geldin, sefa getirdin Yufkacı Muammer. Evet, bizim de beğenilerimiz az arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Sağ üst köşeye 3 noktaya gidelim. Beğenilerimizi yapalım lütfen. Eda teşekkür ediyorum. Beşiktaş diğer moderatörlere ne oldu demiş. Az önce hepsi buradaydı. Yayınımızı kapatmak zorunda kaldık. Hepsi gelirler inşallah. Sena İşveren merhabalar demiş. Mustafa Karataş iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum. Salim Taşpınar Sevilay mı demiş. Evet Sevilay. Hüseyin Altoğlu. Evet Hüseyin Altoğlu'yu da şikayette bulunabilirsiniz. Eren Akınbay kalp yap lütfen demiş. Hoş geldin Eren. Gönül sefası burada. Nail Özer niye herkes şikayet ediyorsunuz demiş. Kötü yorumları şikayet ediyoruz. Cahan oynayalım demiş. Eren Akınbay lütfen kalp yaptık. Hüseyin Altıoğlu ah demiş. Evet Hüseyin.
Getiriyorum hayatım fotoğrafı.
Teşekkür ediyorum. Mia Naile herkese değil demiş. Biraz Sevilay Hanım evli misiniz acaba? Evet evliyim biraz, hoş geldin. Eda abla ben de moderatör olmak istiyorum demiş. Şu an değil. Daha sonra inşallah. 166 kişi demiş Beşiktaş. Evet beğenilerimizi unutmayalım lütfen. Sağ üst köşeye 3 noktaya gidelim. Abla işsizim, kanalı destek olamıyorum. Kusura bakmayın aylardır işsizim demiş. Arkadaşlar biz sizlerden para istemiyoruz. Kanala sadece abone olup ve canlı yayınlarda sağ üst köşeden 3 noktadan beğeni yapıyorsunuz. Bizlere bu şekilde destek vermiş oluyorsunuz zaten. Bizler sizlere para teklifinde bulunmuyoruz. Rabbim inşallah tez zamanda karşınıza hayırlı bir iş çıkarır. Eren Akınbay teşekkürler demiş. Sena Şiren kaç yaşındasın demiş. 38 yaşındayım. Yufkacı Muammer beğenimi yaptım demiş. Evet beğenini yapman yeterli. Teşekkür ediyorum. Ordu'da yaşıyorum Mustafa Karataş. Fatma Nur anlayamadım mesajını. Sevim Acar evet hoş geldin. Nasıl olsa hoş geldin. Ekrom hoş geldin. Ezgi Nur kaç yaşındasın demiş. 38 yaşındayım. Eda abla üzgünüm gidiyorum demiş. Güle güle Eda, yine bekleriz yayınımıza. Nasıl olsun iyi misin demiş. Teşekkür ediyorum. Kerem abla demiş. Erşan hoş geldin. Aslan Yıldız ben geleli bayağı oldu demiş. Hoş geldin. Fatma Nur Biçer hoş geldiniz. Ordu'da yaşıyorum Mustafa. Mahir şikayet et canım itim ah diyor çıkart onu demiş. Abla selam demiş Nasos. Aleyküm selam.
Sercan dedi sen Kamışlı'da mısın demiş. Hayır, orada yaşıyorum. Aslan Zeynep Su der misin demiş. Nasıl how are you demiş. I can take you and diyor. Sevim Acar beni tanıdın mı demiş. Hoş geldin Sevim. Evet, tanıdım seni. Hanife Gül'e selam abla, nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Cemre hoş bulduk demiş. Evet, herkes böyle bakıyor sadece arkadaşlar. Beğeni atan hiç kimse yok. 128 kişiyiz. Sağ üst köşeye 3 noktayı beğenilerimizi lütfen yapalım. Mia Naide Sevilay abla neden göstersin oğlum demiş. Evet, oğullarım bir tanesi kendi odasında, bir tanesi maçta şu an. Sual Karakuzu kalp yapar mısın demiş. Hoş geldin Sual. Fatma Nur Biçer, Sevilay ablam canlı yayın kaptım demiş. Anlayamadım Fatma Nur. Eyşan selam necisen vaziyetin necedir? Teşekkür ediyoruz. Bizler iyiyiz. Sizler de iyisinizdir inşallah. Gül Nurul Tay merhaba abla demiş. Merhabalar. Nasıl? Teşekkür ediyorum. Dilek abla ben sana abone oldum ve like attım. Canımsın abla. Çok seviliyorsun. Seni çok seviyoruz. Hiç yanımızdan ayrılma. Seni koskocaman seviyoruz demiş Dilek. Teşekkür ediyorum Dilek. Verdiğin desteklerden dolayı. İyi ki varsınız. Nasos I from Albania demiş. Hoş geldin. Selçuk adım oku demiş. You from Türkiye demiş Nasos. Evet, Emine ablamız sağ üst köşe 3 noktaya gidelim demiş. Hiç kimse gitmiyor Emine abla. Beğeni yapmakta o kadar zorlanıyoruz ki gerçekten arkadaşlar. Canlı yayınlarda da emek veriyoruz gördüğünüz gibi. Bütün yorumları baştan aşağı okuyoruz. Ama sizler beğeni yapmakta çok zorlanıyorsunuz nedense. Cemre hoş geldin. Jen Hıdırellez'i gecesine inanır mısın demiş. Evet, Hıdırellez her yerde kutlanıyor. Yapanlar da var.
Bugün de Ordu meydanda kutlanıyordu.
Kutlanıyor muydu?
He.
Nasıl? I'm from Albania demiş. Aycan Balcı hoş geldin. Nafis Taş duası selam bereketi ve güzellikleri bol bir gün olması dileğiyle demiş. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Nail okuyorum. Es geçiyorsun ama demiş. Evet, Nafis Taş'a teşekkür ediyoruz. Sevim Acar aboneyim demiş. Elşan sağ ol yaşlı demiş. Jen abla Hıdrellez gecesine inanır mısın? Söyledim Jen. Yurdun insanı ne hale geldik? Örnek alacağımız insanlar maalesef bizleri çok şaşırttı. Hiç yakıştıramadım inanın demiş. Neyi yakıştıramadınız bir an? Ne gibi bir terbiyesizlik, ahlaksızlık gördünüz bu yayında? Soruyorum size. Bize cevap verirseniz sevinirim. Ahlaksız olmamız, oramızı buramızı mı açmamız gerekiyordu? Evet, cevap verirseniz sevinirim.
Dilek abla sen Diyarbakır'da mı yaşıyorsun? Hayır, Ordu'da yaşıyorum. Halbuki oraya geliyorlar demiş Emine ablam. Evet, orayı unutuyorlar mı bilmiyorum ya da kasıtlı beğeni yapmıyorlar Emine ablam. Evet, sağ üst köşeye 3 noktaya beğenilerimizi yapalım. Hey Sıla bay bay demiş, güle güle. Ege Titan merhaba abla demiş. Faruk Önce çok güzelsin, teşekkürler. Ege merhaba demiş. Aycan Balcı abla Aycan der misin? Cemre Bayraktar ne yemeğini veriyorsun ki lütfen söyle, linç amacıyla sormuyorum demiş. Sizlerin yorumlarını okumak bile bir emektir bence Cemre Bayraktar. Kanalımızda da zaten dediğim gibi videolarımızı çekip atıyoruz. Sizler de desteklerinizi veriyorsunuz. Bu şekilde emek vermiş oluyoruz zaten. Bir video çekmek o kadar kolay ve basit değil arkadaşlar. Mahir Bilgili Sevilay ablam ben Esra, beni hatırladın mı demiş. Evet Mahir hoş geldin. Cemre Mustafa kardeş teşekkür ediyorum. Naile evet kılıyorum. Battal Akbulut aboneyim demiş. Teşekkür ediyorum. Günün sayfası burada. Cemre Bayraktar peki abla demiş. Erşan Azerbaycan'da Allah'a emanet ol demiş Mustafa Karataş. Güle güle. Dilek abla yazacağım bilmiyorum demiş.
Dersleri yaptın mı Erşan?
Evet sağ üst köşe 3 noktaya uğrayalım.
Yok.
Beğeni almayı nedir biliyor musun Bira? Sağ üst köşede 3 noktamız var. Oradan beğeni alırsanız canlı yayınlarımızda beğenilerimiz artınca keşfete düşüyoruz ve kanalımızı daha kolay tanıtmış olabiliyoruz.
Daha kötü.
Beni beğenin demiyorum arkadaşlar. Yayınımızı beğenin diyorum. Lütfen kötü yerleri çekmeyin. Eğer böyle de düşünüyorsanız bence bu yayınları izlemeyin.
Bak yine derslerimiz bu.
Niye katılıyorsunuz? Böyle düşünceniz varsa. Evet Naile.
Bu dersler devamlı ders geliyor.
Mo Baba selam demiş.
Sen bunları yapmıyorsun.
Aleyküm selam. Bira ne alaka demiş Mia.
Ha?
Pınar abla ben senin çocuğunun sınıfındayım demiş Pınar.
Gördün mü? Matematik 129, 132, 125, 128.
Hangi çocuğun sınıfındasın Pınar? Evet sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım arkadaşlar.
Sen bunları hiç yapmıyorsun Miraç.
Beğenilerimizi yapalım. İşte beğeni isteyince <laughs> kadınların kendi beğeni istediğini çıkardılar.
3'ü yaptın mı? He? Yapmadın. Bunu da yapmadın.
Şimdi bu çıktı arkadaşlar.
Bak seni kötü döverim ha.
Gülbeden Hakan hoş geldin. Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar demiş. Teşekkürler. Siz sağ olun.
Yaptın mı?
Dilek abla çocuğun adı ne ikisinde demiş. Efe ve Miraç. Hilal iki oğlum var. Evet arkadaşlar, beğenilerimizi yapmayı unutmayalım lütfen. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım.
Telefon yok.
Hayci Pasanoy hoş geldiniz.
Git.
Evet, beğenilerimizi yapalım. Emine ablam ben kaçar görüşürüz demiş. Saat doldu mu Emine abla? Evet dolmuş. Tamam, Emine ablamızın kanalına da destek verelim arkadaşlar. Biraz sonra canlı yayın açacak. Eyşan Allah saklasın demiş. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, lütfen beğenilerimizi yapalım. Sağ üst köşeye 3 noktaya da uğrayalım. Rusya'dan selamlar demiş Lokman Yazıcı. Bizden de Rusya'ya selam olsun. Evet, beğenilerimizi yapalım. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım arkadaşlar. Hava İbrahim Orduluyum, hoş geldin. Mahir Bilgi bir an erkekler için o kadar bir yerlerimizi açmak için düşmedik, merak etme. Bu kadar olmaz ama meraklısın herhalde. Hepsi fanları ve aboneleri demiş. Evet Mahir Bilgi, aynen öyle. Tuna merhaba demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Dilek abla ben o noktaları göremiyorum. Like atmak istiyorum ama atamıyorum demiş. Sağda üst köşe var arkadaşlar. Üst köşede 3 noktamız var. 3 noktamızın üzerinden beğeni yapabilirsiniz. Evet, bazı telefonlarda çıkmayabiliyor. Kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyip desteklerinizi de verebilirsiniz. Muharrem Ünal, evet Fatih Bey çok güzel reklam yapıyor ama ne demek istediğini anlamıyoruz. Mahir Bilgi abla benim adım Esila, hesap başkasının adını demiş. Peki Esila, teşekkür ediyorum yorumun içinde. Muharrem Ünal Fatih demiş. Turan bir şey sormak istiyorum müsaadenle demiş. Tabii ki sorabilirsiniz. Muharrem Ünal Fatih Harbiye son olarak da bilinen Çankaya Pazartesi günü başlayacak demiş. Film mi Muharrem Ünal? Akasi mod yapmıyorum şu an. Yusuf Ali adım Sevilay. Turan sizleri kıskanan bir eşiniz yok mu demiş. Neden kıskanacaklar bizi Turan? Kıskandıracak bir şey yapıyor muyuz burada? Kötü bir ahlaksızlık falan var mı? Onu söyleyebilir misin lütfen? Cevap verirsen sevinirim. Eyo Reis abla turnuvadayız. Dua eder misin? Başarılar diliyorum Eyo Reis. Mahir Bilgili rica ediyorum canım ablam demiş. Mia telefonun en sağ üst köşesinde var. 3 beyaz nokta olmazsa yayın bittiğinde like atabilirsin. Sevilay abla yayınlandığında demiş. Teşekkür ediyorum. Muharrem Ünal, Fatih Fethi ve Ticaret en iyi şekilde temsil etmek için ücretsiz değiştirelim. Mesan Fethiç en iyi fiyat demiş.
Yusuf Ali teşekkür ediyorum. Hubro geldim demiş. Hoş geldin. Muharrem Ünal teşekkür ediyoruz. Yusuf Ali kaç çocuğum var? 2 oğlum var. Ancak Mehmet Paşa gönlüm seni yazdım bu kadar çok demiş. Akasi mod yapmıyoruz şu an. Alperen Büyüksü Van demiş. Evet Dilek teşekkür ediyorum. CR7 abi selamünaleyküm yeni geldim demiş. Hoş geldin CR7. Hubro hoş buldum demiş. Alperen Büyüksu ne yapayım demiş. Hava İbrahim ablacığım akıcı bir konuşmanız var maşallah demiş. Teşekkür ediyorum. Hava İbrahim hoş geldin. Yusuf Ali 38 yaşındayım. Burada siyaset yapmıyoruz arkadaşlar. Evet sağ üst köşeye 3 noktayı beğenelim lütfen. Alperen Büyüksu abla demiş. Hoş geldin. Evet siyaset yapmıyoruz çünkü konumuz siyaset değil arkadaşlar. Furkan teşekkürler. Kolyer merak ediyorum demiş. Çok merak iyi değildir. Siyaset herkesin içindedir arkadaşlar. Herkesin bilmesi gerekmiyor zaten. Muharrem Ünal hoş geldin tekrardan. Evet beğenilerimizi yapalım. Evet siyaset konuşmuyoruz lütfen. Alperen Büyüksu hoş geldin. Evet sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım. Beğenilerimizi de yapalım lütfen arkadaşlar. Star Arseniz hoş geldin. Evet beğenileri yapalım. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ordu'da yaşıyorum Yusuf Ali. CR7 ablam nasılsın, iyi misin? Sağlığın falan yerinde mi demiş. Teşekkür ediyorum CR7. Bizler iyiyiz. İnşallah sen de iyisindir. Kurye lütfen devam yazma abla konuşmak istemiyorsa demiş. Teşekkürler Mia. Mina size selam abla demiş. Aleyküm selam. Arena sana ne demiş? Bülent Gençtürk konu ne demiş? Konumuz kanalımıza destek için buradayız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Takipçilerimizi yakından tanımak için buradayız. Narsim hoş geldin. Kuliyer abla nasıl para atıyoruz? Para istemiyoruz arkadaşlar. Sadece beğeni atacaksınız. Sağ üst köşede 3 nokta var. 3 noktayı beğenilerimizi yapalım. Kanala da abone olursanız sevinirim. Mina sadece Mina ismim demiş. Hoş geldin Mina. Şu an ben öyle bir yorum görmüyorum. Görünce de siliyoruz zaten Dilek. Ulker ateşliyim demiş.
Evet, Ülker de haddini aşıyor gittikçe. En iyisi göndermek. Yusuf Ali abla gözlük kullanıyor musunuz? Çoğunuz gözlük kullanıyor. Aileden hiç kimse gözlük kullanıyor mu? Çocuğunuz gözlük kullanıyor demiş. Çocuğumun gözlük kullandığını nereden biliyorsun Yusuf Ali? Arada kullanıyorum, evet. Mustafa Çıtak, en sevdiğin yemek ne? Yemek seçmiyorum. Hoş geldiniz. Sercan Kabak, mod yapar mısın? Hayır, şu an mod yapmıyoruz. Gülseren Koca Koç, en sevdiğin renk tüm renkler. Alperen, hangi takımı tutuyorsun? Beşiktaş. Mod yapmıyoruz arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi yaparsanız sevinirim. Sağ üst köşeye 3 noktaya uğrayalım. Lan spam yok demiş CR7. PUBG Kuzey. Hemen siliyorum hemen. Talha Arslan selam bacı demiş. Aleykümselam, hoş geldiniz. Alperen Büyüksu tüh demiş. Neye tüh dedin Alperen? Evet, kanalıma abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Sağ üst köşeye 3 noktaya da uğrayalım. Beğenilerinizi yapalım lütfen. 5 dakika sonra da yayınımızı kapatacağız. İnşallah her akşam saat 9'da buradayız. Sizlerle birlikte canlı yayınımıza devam. Yusuf Ali, hayır kullanmıyorlar. Nigar Cebirova abla nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum. Alperen Beşiktaş'tasın çünkü demiş. Evet Alperen, herkes aynı takım tutamaz arkadaşlar. Farklı farklı tutabiliriz tabii ki. Sözü Yusuf Life kalp yapar mısın demiş tabii ki. Arkadaşlar sağ üst köşe 3 noktayı son beğenilerimizi yapalım. Yayınımızı birazdan kapatacağız. Evet Nigar Hacı'ya tanıyor musun demiş. Evet, Mikado'yu da resmini çekip hemen şikayette bulunuyoruz. Mikado. Evet. Hemen görüntüsünü alacağız. Birazdan şikayetimizde bulunacağız. Günün sayfası burada. Teşekkür ediyorum. Günün sayfamızın da kanalı var arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. CR7 Yusuf Ali'ye yazım hatası yaptım. Çocuğumuz kullanıyor mu? Günahımı almayın boş yere bence demiş. Günahını almadık. Yusuf Ali kullanmıyor zaten söyledim. Evet, sağ üst köşe 3 noktayı beğenilerimizi yapalım lütfen. Bu yayında 20 ile kapatalım. 16 beğenimiz var. Evet arkadaşlar, lütfen beğenilerimizi yapalım. Biz lütfen Fenerbahçe çok iyi bir takım der misiniz? Lütfen, yoksa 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 küserim size demiş Yusuf Ali. Tuğra Polat kaç yaşındasın? En büyük Allah Yusuf Ali. 38 yaşındayım Tuğra. Sait Atalay Anlayamadım Sait Atalay. Tekrar yazarsan sevinirim. Hoş geldin. Dilek burada. Evet, sağ üst köşe 3 noktayı beğenilerimizi yapalım. Evet, yayınımızı 20 beğeniyle kapatalım arkadaşlar. Şu an 16 beğenimiz var. 57 kişiyiz. 57 kişi sadece havadan izliyorlar. Evet, kimse yazmıyor galiba.
Sen de kapat hayatım.
Evet, kapatacağım.
Hadi biraz çay koy da içelim.
Evet arkadaşlar, bu akşamlık da yayınımızı burada bitirelim. Yarın akşam saat 9'da sizlerle birlikte inşallah buluşuruz. Allah nasip ederse. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Emine ablamızın kanalına gidebiliriz hep beraber. Canlı yayını var şu an. Emine Dursun. Evet, desteklerinizi de bekliyorum. CR'yi de şu an kapatıyorum. Beğenelim lütfen demiş Mia. Teşekkür ediyorum. Sağ üst köşeye 3 noktayı unutmayalım beğenileri. Videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Yorumlarınızı yazın. Paylaşın. Beğenilerinizi atarsanız da çok sevinirim. Evet, 5000'de geçtik bu arada. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hedef 6000.
Hedef artık 10.000'e doğru gideceğiz inşallah sizlerle birlikte bu kanalı hep beraber büyüteceğiz. Bu kanal tek benim değil, hepimizin arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. İyi akşamlar diliyorum hepinize. Yasemin hoş geldin. Evet, yarın saat 9'da görüşmek üzere.